Merhabalar. Liderlikte gücün zirvesi aslında sınırlarımızı kabul etmekten geçiyor olabilir mi? Hiç düşündünüz mü? Bugün liderlik hakkındaki bütün ezberleri bozan ve olgunluğun anahtarı olan o çok şaşırtıcı kavramı konuşacağız. Acziyet. İşte bakın, bütün anlatının kalbinde tam olarak bu cümle yatıyor. Aslında liderliğe dair bildiğimiz, öğrendiğimiz her şeye meydan okuyor. Bu basit bir alçak gönüllülük meselesi değil. Çok daha derin bir şey. Olgunluğa, yani kemale giden yolun ta kendisi. Bize hep ne öğretildi? Liderler her şeyi bilir, sarsılmaz bir kale gibidir, değil mi? Peki ya gerçek güç tam tersindeyse? Ya en büyük varlığımız, en büyük gücümüz sınırlarımızı dürüstçe kabul etmekten geliyorsa? İşte her şey bu paradoksu çözmekle başlıyor. Tamam, şimdi gelin işin özüne inelim. Bu felsefeyi tam anlamıyla kavramak için 3 tane anahtar kelimemiz var. Acziyet, kibir ve kemal. Bu üçü bir liderin yolculuğunu aydınlatan bir pusula gibi adeta. Hadi ne olduklarına daha yakından bakalım. İlk kavramımız acziyet. Ama bir dakika, bu kelime sizi yanıltmasın. Bu kesinlikle bir zayıflık değil. Tam tersi. Her şeyi bilemeyeceğini, her işe tek başına yetemeyeceğini dürüstçe kabul etmektir. İşte bu, öğrenmeye ve yardıma açık olmanın getirdiği o muazzam bir güç. Ve acziyetin tam karşısında ne duruyor? Kibir. Yani o malum ben her şeyi bilirim yanılgısı. Hata kabul etmeyen, eleştiriye tamamen kapalı o zihniyet. Kısacası bir insanın ya da bir kurumun öğrenmesini ve gelişmesini durduran o en tehlikeli görünmez duvar. Ve işte bu yolculuğun sonunda bizi bekleyen o nihai hedef, kemal. Yani olgunluk, bütünlük, bilgiyi artık bilgeliğe dönüştürdüğümüz, egomuzu yönetmeyi öğrendiğimiz o harika nokta. Kısacası kemal, gücü farkındalıkla, bilgelikle kullanan liderliğin ta kendisi. Şimdi bu ikisi arasındaki farkı şöyle somutlaştıralım. Acziyet sahibi bir lider rahatlıkla bilmiyorum diyebilir, hata yaptım, özür dilerim diyebilir ve işbirliğine her zaman açıktır. Ama kibirli lider ne yapar? Bilgisizliğini saklamaya çalışır. Bir sorun olduğunda başkalarını suçlar ve etrafında o meşhur en iyisini ben bilirim kültürünü yaratır. Fark ne kadar da net, değil mi? Güzel, iyi, hoş da bütün bu felsefi laflar gerçek hayatta, ofiste, fabrikada ne anlama geliyor? İşte şimdi bu soyut fikirlerin günlük iş hayatımızda nasıl somut eylemlere dönüştüğünü göreceğiz. Hangi pozisyonda olursanız olun bu zihniyet farkı her şeyi değiştiriyor. Acziyet, her sorunu tek başına çözen o süper kahraman olmaktan vazgeçip ekibinizi güçlendiren bir sistemin mimarı olmaktır. Mesela bir kalite müdürü tek tek her hatayı kovalamaz, hataları görünür kılan bir sistem kurar. Bir üretim müdürü her problemi kendi çözmeye çalışmaz, ekibin sorunları herkesten önce fark etmesini sağlar. İşte gerçek liderlik bu.
Peki ya tersi olduğunda ne olur? Yani bir kurumda acziyet yok olup da kibir yönetimi ele geçirdiğinde? İşte o zaman ödenen bedel inanın bana genellikle bilançonun gösterdiğinden çok ama çok daha ağır oluyor. Ve bu çöküşün bir zincirleme reaksiyonu var. Bakın ne kadar basit. Önce kibir doğar, sonra eleştiriyi bir tehdit olarak görür ve susturur. Eleştiri susunca ne olur? Sistem körleşir. Kör sistemler sürekli aynı hataları yapar ve tekrarlanan bu hatalar bir süre sonra kurumun karakteri yani kültürü haline gelir. Ne kadar da tehlikeli bir sarmal. Aslına bakarsanız bu fikir hiç de yeni değil. Yalın yönetim gibi modern sistemlerin tam kalbinde yer alıyor. Yalın felsefede bir problem çıktığında bu bir kriz olarak görülmez. Tam tersine bir öğrenme fırsatı olarak görülür. Çünkü bir sorunu kabul etmek, iyileşmeye giden o en önemli ilk adımdır. Bu da bizi en can alıcı soruya getiriyor. Tamam, anladık da bu güçlü özelliği kendimizde ve ekibimizde nasıl geliştireceğiz? Yani ne yapmamız lazım? Ve bu sadece bir felsefe değil, bilim de tam olarak aynı şeyi söylüyor. Düşünün, Google'ın o meşhur Aristoteles projesi. Mükemmel takımların sırrını araştırdılar ve bir numaralı faktör olarak neyi buldular biliyor musunuz? Psikolojik güvenlik. Yani liderin ve ekip üyelerinin korkusuzca bilmiyorum veya hata yaptım diyebildiği o sihirli ortam. İşte şimdi en kritik noktadayız. Bir an için dürüstçe kendimize soralım. En son ne zaman birinden yardım istediniz veya cesurca yanılmışım dediniz? Bu sorulara verdiğimiz cevaplar var ya, işte o görünmez kibir duvarlarımızın nerede olduğunu bize fısıldar. Peki bu duvarları nasıl yıkacağız? İşte size basit ama etkisi devasa bir 5 dakikalık ritüel. Haftada bir kez sadece 5 dakika ayırın ve şu cümleyi dürüstçe tamamlayın. Bu hafta ekibimden şunu öğrendim çünkü o konuda ben eksiktim. Bu kadar basit bir cümle egoyu bir kenara bırakıp öğrenmeye yeniden kapı açar. Yani özetleyecek olursak acziyet insanın boyun eğdiği bir an değil, tam tersine kendini en net, en çıplak haliyle gördüğü andır. Bu bir teslimiyet değil, aksine gerçek gücün ve berraklığın başladığı yerdir. Son olarak bu üç kavramı aklınızda şöyle tutun. Kibir, yolunuzun üstündeki o aşılmaz sandığınız duvardır. Kemal, o duvarı aşıp ulaşmak istediğiniz yerdir. Ve acziyet, acziyet o yolculuğun başladığı giriş kapısıdır. Kapıdan geçmeden yolculuk başlamaz. Ve sizi şu son düşünceyle baş başa bırakalım. Belki de bir liderse en büyük gücü, henüz öğrenmesi gereken ne kadar çok şey olduğunu fark edip bundan müthiş bir keyif alabilmesidir. Bilmediğim ne kadar da çok şey var, harika diyebilmektir.